Kırdılar mı seni? Unut gitsin. Emin ol ki onlar da mutlaka kırdıkları yerden kırılacaklar. Haksızlığa mı uğradın? Aldırma. Hak, esas hakları dağıtırken alacağını ortadan kaldırma. Değerini hiç bilmediler biliyorum. Sakın kendini değersiz sanma. Sen çok değerlisin. Hatta sen bile bunun farkında değilsin. Söylesene, var mı senden bir tane daha? Güvendiğin insanlar seni yarı yolda mı bıraktı? Sakın arkana bakma. Dik dur. Bütün enerjini hedefe ulaşmak için harca. Sen güçlüsün. Başardıklarına bir baksana. Sana acı yaşatanlar yaşadıklarını yaşamadan ölmeyecekler. Unutma, biraz daha sabret. Biliyorum, omzuna yük ettiğin kişiler birer birer gittiler. Kiminin işi bitti gitti, kimi kendi kendine yeter oldu gitti. Kimi parayı buldu gitti, kimi yeni bir aşk için seni terk etti. Aslında sevinmelisin buna. Omzundan büyük bir yük yok oldu gitti. İyi ki daha geç olmadan bitti. Gitmek isteyenin önüne durma. Eğer çıkarı varsa geri dönecek. Çıkarı bittikten sonra nasıl olsa gidecek. Bak aynada yüzüne, bak gözlerine, ellerine. Böyle miydi eskiden? Hayır, öyle değildi elbet. Pek çoğu, pek çok şeyi alıp giderken senden, aslında senden değil, onlardan da eksilen. Azalan onlardı, çoğalan sen. Tecrübelerin, deneyimlerin, öğrendiklerin. Dur dur, haykırma. Biliyorum içinde kopan fırtınayı. Derin bir nefes al. Dünya kime kalmış ki sana kalsın? Kim kimden memnun kalmış ki senden kalsın? Sen sensin. Boşuna çırpınıp durma. Kimseyi memnun edemezsin. Kendini herkesten sorumlu sanma. Ağır gelir yüreğine, tükenir gidersin.
Yardım istemeyenin yardımına koşma. Baş edemezsin. Sakın kendini hep ikinci plana koyma. Herkes öyle sanır, hak ettiğin değeri göremezsin.